Batıyor doğmuş günler, kim demiş gün doğacak? Yarın bugünden beter, dün bugünden iyiyken Bir damla kan sel olup bu milleti boğacak. Kurtlar böcekler onu içten kemirirken Ama çıkar bir başbuğ bu zilleti boğacak. Yapılmış olur emri daha emir verirken O zaman başlar dimdik, kalpler iman dolacak. Her adım mutluluğu, huzuru müjdelerken Çöplükte açan güller yavaş yavaş solacak. El değmemiş bahçeden ırkım ahlak dererken Vatan aşkı imanla gönülde sulanacak. Kendini kaybetmiş Türk kendini ararken Ve ufuktan Türk İslam güneşi parlayacak. Kızıllar ve karalar karanlığa kaçarken Kanı coşup atları göğe kanat açacak. Engelleri aşarken ufukları yararken Ölümüne susamış her önüne çıkacak. O sağlam adımlarla ülküsüne koşarken Cihanın kanser olmuş yarasını saracak. Bir ab-ı hayat gibi gönüllere dolarken Dünya durdukça bu ruh Türk ve İslam kalacak. Diğerleri ya olsun veya olmasın derken.